Merhaba Batu.
Merhaba Samet.
Merhaba İlayda.
Merhaba.
Bugün Osmanlı tarihinin 36 padişah arasında en ilginci. Yani en ilginç demeyelim de en böyle zor zamanlarda doğmuş, zor zamanlarda padişahlık yapmış ve bazı şeyleri başarmış. Osmanlı tarihinin son mareşalı İskender-i Sani, Şark'ın Sultanı, Revan ve Bağdat Fatihi 4. Murad'ı konuşacağız. 4. Murat 2. Yavuz olarak da bilinir. Hem Doğu seferleriyle hem de Yavuz Sultan Selim gibi demir yumruğuyla hem askeri hem doğuyu karma karışık Mezopotamya'yı etkisi altına alıp düzen ve huzuru tekrar sağlayabildiği için 2. Yavuz olarak da adlandırılır. 4. Murat 27 Temmuz 1612 tarihinde 1. Ahmet ve Kösem Sultan'ın oğlu olarak dünyaya geldi İstanbul'da. Kendisinin ilk 5 yılında yani 1617 tarihinde babası 1. Ahmet'in ölümüne kadar çok huzurlu ve mutlu bir çocukluk yaşadı sarayda. Güvenli bir çocukluk yaşadı. Osmanlı'da bu arada güvenli ve huzurlu son günlerini geçiriyordu. Çünkü babası 1. Ahmet'in ölümünden sonra hem Osmanlı mülkünü hem hanedanı hem de reayayı diyelim halkı büyük bir karışıklık, huzursuzluk ve kötü günler bekliyordu. 1. Ahmet vefat ettikten sonra 1617 yılında amcası 1. Mustafa tahta çıktı. 96 gün süren bir padişahlığı var 1. Mustafa'nın burada. Aklının hafifliği diyorlar yumuşatılmış haliyle. Yani padişahlık yapmaya erşet olmadığı için, aklı selim olmadığı için kendisini tahttan indirdiler. 96 gün sonra 2. Osman olarak bildiğimiz Genç Osman tahta çıktı ve 4 yıllık bir saltanatı var. Bu süreçler içerisinde 4. Murat ve diğer kardeşleri gayet huzurlu ve mutlu bir çocukluk yaşadılar. Yalnız 1622 tarihinde 2. Osman'ın Yeniçeriler ve halk tarafından vahşice katledilmesi üzerine tekrardan 1. Mustafa amcası tahta çıktı. Ama bu yaşananlar esnasında 4. Murat hiç görmemesi gereken, belki de hiç şahit olmaması gereken şeyleri gördü. Abisinin, bir padişahın uğradığı hakaretleri, Yeniçerilerin zulmünü ve vahşice katledilişine şahit oldu. Bu da kendisinin yetişmesinde, bu sert karakterinde, sert mizacında büyük bir rol oynamıştır. Yalnız şöyle de bir mesele var. 1. Mustafa tahttayken, yani 2. Osman öldürülüp tekrardan 1. Mustafa tahta çıkarıldığında geride kalan şehzadelerin hayatı bir nevi tehlikeye girdi. Çünkü bu işleri düzenleyen Kara Davut Paşa, aynı zamanda 1. Mustafa'nın da eniştesidir, kız kardeşinin kocası. 1. Mustafa'nın tahttaki yerini sağlama alabilmek için ondan başka erkek kalmamasını istedi hanedanda. 4. Murat hayatındaki ilk saldırısına da 1622 yılında 2. Osman öldürüldüğü esnada bir saray ağası tarafından uğramıştır. Bu saldırı Yeniçeriler saraydan çıkarılıp Üsküdar'a götürülme emri veriliyor. Eski bir saraya galiba. Tam hatırlamıyorum. Eski saraya götürülme esnasında bir saray ağasının 4. Murad'a şeşper fırlatması. Şeşper dediğimiz altıgen topuz gibi bir savaş aleti. Burada da görüyoruz ki 4. Murat o yaşına rağmen gerçekten de çevik bir çocuk. Şeşper fırlatılınca bir anda çevik bir hareketle kenara geçiyor. Yanlarında bulunan bir saray ağası da şeşperi fırlatan kişiye ters bir şeşper fırlatıp öldürüyor. Fırlatan kişinin adını da biliyoruz. Saray ağalarından, iç ağalardan Hasan Ağa diye bir kişi. Şimdi bu olaylar yaşanırken bir padişah tahta çıkmış, divane diye, aklı yetersiz diye tahttan indirilmiş. İlk padişah çıktığında bir cülus dağıtılmış. Sonra 2. Osman tahta çıkmış. Tekrar bir cülus dağıtılmış. Sonra o öldürülüp tekrardan 1. Mustafa çıkmış. Tekrar bir cülus dağıtılmış. Şimdi bu cülus bahşişi dediğimiz şey yaklaşık olarak söylüyorum Evliya Çelebi Seyahatnamesi'ndekine göre 3000 kese altın demek. Yani büyük ve ciddi bir rakam. 3 kere dağıtılmış 10.000 kese altın hemen hemen. Şimdi hazine boşalmış. Bu arada Yeniçeriler padişahı katletmişler. Osmanlı'da özellikle payitahtta huzur kalmamış. Yeniçeriler biz padişahı bile katlettik, herkesin hakkından geliriz diyerek halkı, reayayı soymaya başlamış. Bütün memuriyetler elden gitmiş. Sipahi zorbaları tarafından ele geçirilmiş. Düzen ve tertip kalmamış. İnsanların sokaklarda namusuna bile el uzatılmaya başlanmış. Zorla kadınları, çocukları toparlayıp tecavüz ediyorlar sokaklarda. İnsanlardan haraç kesiyorlar. Vermeyenlerin evlerini yakıyorlar. Yani anlayacağınız devlette ve halkta hiçbir huzur kalmamış. Bu arada şehzadelerin de kendi can derdindeler. Her an öldürülme korkuları var. Aynı zamanda payitahtta bunlar olurken İstanbul'da, Taşra'da da bir sürü isyanlar çıkmış. Abaza Mehmet Paşa var, Erzurum Beylerbeyi. Padişahı siz nasıl öldürürsünüz diyerek Erzurum'da isyan başlatmış ve gördüğü ne kadar Yeniçeri varsa katletmiş, siz padişah katilisiniz diyerek. Ve Erzurum Beylerbeyi, Diyarbakır Beylerbeyi bunlar birleşmişler, bütün Yeniçerileri öldürüyorlar. Yeniçeriler 2. Osman'ın öldürülmesinde padişahın canına kefil olmuşlardı öldürtmeyeceğiz diye. Bu sefer Yeniçeriler de devlete karşı ayaklanıyorlar. Biz öldürtmedik padişahı ama bizi öldürüyorlar taşrada. Bizim de can güvenliğimiz yok. Halkın, askerin, devlet adamlarının, kimsenin can güvenliğinin kalmadığı tamamen bir kaos ortamının içerisinde 4. Murat bulunuyor. 11 yaşında bir çocuk. Bunun üstüne halk ve devlet adamları bir araya geliyorlar. Diyorlar ki bu düzen böyle gitmez. Divane bir padişahımız var. O arada da 1. Mustafa'nın bir sürü divanelikleri var. Vezirler vesaireler yan yana oturuyorlar. Halk içinde cumaya gidiyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Yani devlet ritüelleri devam etmek zorunda. Milletin içinde vezirin kafasına vuruyor, kavuğunu düşürüyor. Yani böyle tutarsız davranışları da olduğu için artık devlet adamları da bıkmışlar 1. Mustafa'dan. Aynı zamanda sokaklardaki düzensizlikten. Bunun üstüne halk ve devlet adamları toplanıyor. Diyorlar ki divane padişah başımızda olacağına çocuk padişah gelsin başımıza. Ama bir huzur sağlansın artık. Sonra diyorlar ki ya hazinede para kalmadı.
Hani cülus bahşişli vermekten artık hazinenin beli büküldü. Üstelik sipahi zorbaları da hazineyi soydu, yağmaladı. En sonunda askerler diyor ki biz cülus bahşişi istemeyiz, yeter ki huzur sağlansın. 4. Murat yeter ki başımıza geçsin. Huzuru sağlasın. Bunun üstüne 10 Eylül 1623 tarihinde 4. Murat saraydaki bir Darüssaade ağasının 1. Mustafa'ya yaptığı bir darbeyle tahta geçiriliyor. Tahta geçirildikten hemen sonra 5 gün sonra sünneti yapılıyor. Daha 11 yaşında, sancak görmemiş, eğitimi başlamamış. Yani eğitim başlamış ama bu kaos ortamında ne kadar eğitim alınabilir? Yani kendini hazırlayamamış. Henüz bir çocuk. 5 gün sonra sünnet oluyor ve bütün padişahların yaptığı üzere, Osmanlı'da adet olduğu üzere Eyüp Sultan da kılıç kuşanma merasimine gidiyor. Evliya Çelebi'nin anlattığına göre 4. Murat gibi kimse kılıç kuşanamadı diyor. Bir elinde Yavuz Sultan Selim'in kılıcı, bir elinde de Peygamber Efendimizin kılıcı sallallahu aleyhi ve sellem. O şekilde kılıç kuşanıyor ve Allah'a dua ediyor. Eyüp Sultan'dan çıkarken de, saraya dönerken de Hazreti Yusuf'un sarığını bağlayıp Eyüp Sultan'da 2 rekat namaz kılmış, Allah'a dua etmiş. Allah'ım bana güç ver. Zaten dualarında öyle bir kaos ortamının içinde olduğunun o da farkında, 11 yaşında olmasına rağmen. Dualarında hep şunu diyor: Allah'ım bana güç ver. Nitekim saraya döndüğü zaman adet üzere cülüs bahşişi için hazineye gidiyorlar. Hazineye bir giriliyor. Hazine bomboş. Hazinenin öyle bomboş halini görünce 4. Murad'ın gözleri doluyor. Ve diyor ki Allah'ın izniyle bu hazineyi soyan zorba sipahilerin bütün mallarıyla beraber ben bu hazineyi tekrar toplayacağım. Üstüne 50 hazine daha toplayacağım diyor. Ve 10 gün içinde 3000 kese altını toparlayıp Yeniçerilere göndermek için haber gönderiyor. Yeniçeriler diyor ki biz padişah hakkımızı helal ettik. Cülüs bahşişi almamaya yemin ettik. Biz istemeyiz, hakkımız helaldir padişah diyorlar. Ona rağmen zorla herkesin parasını pulunu vermiş. Zengin fakir herkesi mutlu etmiş. Yani bir huzur sağlamış. Bu esnada Kösem Sultan'ın bazı tavizleri olmuştur. Yani aslında tamamen Kösem Sultan'a da bağlamak istemiyorum bu konuyu. Çünkü 4. Murat da sanki bir sancağa çıkan şehzade edasıyla bazı şeyleri gözlemleyip öğrenip ondan sonra uygulamaya geçecek. Aslında çok akıllı bir adam. Çünkü bir anda abisi Genç Osman örneği var önünde. Bir anda o da küçük yaşta tahta çıktı. Astı, kesti, insanlara kötü davrandı ve bir sürü düşman biriktirdi kendine. En sonunda da katledildi. 4. Murat bu hataya düşmemek için önce yavaş, sakince anlamaya çalışıyor durumu. Nerede ne oluyor? Abaza Paşa, yani Abaza Mehmet Paşa Erzurum'da Yeniçerileri, Taşra'da Yeniçerileri öldürüyordu. Hüsrev Paşa da onu yakalayınca Yeniçerilerin sevgilisi konumuna geldi bir anda. Abaza gibi bir adamdan bizi kurtardı diye. Bunun üstüne de Hüsrev Paşa'nın öldürülmesi hadisesinden sonra bu sefer ne oldu? Askerler bir anda 4. Murad'a karşı cephe aldılar. Tabi bu olayların arkasında da Topal Recep Paşa var. Topal Recep Paşa padişahın etrafındaki bütün devlet adamlarını öldürüp kendi sadrazamlığını ilan edip sonradan da devlette yerini sağlama almaya çalışıyor. Bu şekilde iş bilen, layık olan bütün adamları yok etmek istiyor. Hüsrev Paşa öldü.
Askerleri kışkırttı bu Recep Paşa. Askerler geliyorlar. Hafız Ahmet Paşa var. Çok sevdiği, gerçekten 4. Murad'ın en sevdiği kişilerden biri. Musahibi Musa var. Yeniçeri ağası var, çok sevdiği Hasan Halife. Bunun gibi 17 kişinin listesi saraya gidiyor. Şimdi bunun karşısında 4. Murat önce vermek istemiyor kimseyi. Ama esas görünürde Hafız Ahmet Paşa var. Sadrazamlığa gelmiş ya. Topal Recep Paşa ondan boşalan yeri almak istiyor. Hafız'ı vermem diyor 4. Murat. Önce çağırmış Yeniçerileri yanına. Bakın konuşalım, ikna etmeye çalışıyor falan. İkna olmuyorlar. İlla isteriz. En sonunda Recep Paşa geliyor, diyor ki padişahım size 1000 hafız kulunuz feda olsun. Beni dahi isteseler verin. Bu işin sonu kötüye gidiyor. Hal olabilir. Deyince bu sefer 4. Murat mecburen Hafız Paşa'yı getirtiyor. Hafız Paşa da gerçekten yiğit bir adam, diyor ki padişahım beni sen öldürme. Bırak bu hainler beni zorbalar katletsin, şehit etsin. Sen zor durumda kalma diyor. Hafız Ahmet Paşa'nın o şekilde öldürüldüğünü sonradan tabii 4. Murat bu isteğini kabul ediyor. Hafız Ahmet Paşa çıkmış. Üstüne gelen zorbalara karşı ilk tokadı attığında adam bayılmış zaten bir tanesi ama tabii orada parça parça etmişler Hafız Ahmet Paşa'yı. Şimdi demin dediğimiz gibi Topal Recep Paşa sadrazamlık görevine gelebilmek için padişahın etrafındaki Hüsrev Paşa'yı öldürttü. Hüsrev Paşa öldükten sonra Yeniçerileri ayaklandırdı. Sen nasıl Hüsrev Paşa'yı öldürtürsün diyerek Hafız Ahmet Paşa'nın ve 17 diğer sevdiği, padişahın sevdiği kadrosundaki kişilerin öldürülmesini sağladı sipahiler tarafından. 4. Murat bu duruma karşı gerçekten de o an ağlamış. Yani düşünsenize bir padişahsınız, çok sevdiğiniz bir vezir-i azamınız var, sadrazamınız var ve öldürülmesine mani olamıyorsunuz. Çocukluktan beri beraber yetiştiği Musa Çelebi var, Musahibi, onun öldürülmesine mani olamıyor. Hasan Halife var, Yeniçeri ağası, onun öldürülmesine mani olamıyor. Bu Musa Çelebi ve Hasan Halife'nin de canlarını Topal Recep Paşa'ya emanet etmiş bu arada. Önünü alamadığı bu zorbalar padişahın sevdiği adamların öldürülmesinden sonra bir de ayak divanı istiyorlar. Ayak divanına çağırma sebepleri de zorbaların şu. Biz şehzadelerin hayatından emin değiliz. Onları himayemiz altına almak istiyoruz. Padişaha güvenimiz yoktur. Şehzadeleri öldürür bu padişah diyorlar. Bunun üstüne 4. Murat divana çıkarken bu Topal Recep Paşa yanına geliyor, diyor ki padişahım isterseniz abdest alın. Hani burada demek istediği aslında bir nevi tehdit gibi. Hani dönemeyebilirsin buradan, öldürülebilirsin demek istercesine. 4. Murat bir dönüyor, sen bizi abdestsiz mi sanırsın kafir deyip bir anda aman padişahım yaman padişahım. 4. Murat o lafı unutmamış. Hafızası da çok güçlü 4. Murat'ın. Yani bu Bağdat Revan seferlerine giderken abisi 2. Osman'ın öldürülmesi hadisesinde orada gördüğü adamı unutmamış. Sefer esnasında gördüğünü öldürtmüş o zamandan. Yani hem yüz hafızası olarak görsel hafızası hem de normal hafızası çok iyi. Bu Recep Paşa'nın da sözünü aklının bir kenarına yazıyor. Ayak divanına çıkıyor.
Zorbalar başlıyorlar. Hüsrev Paşa'yı öldüren padişaha güvenimiz yoktur. Şehzadeleri görmek isteriz. Kesin bu şehzadeleri öldürttü. Ya öldürtmedim, niye öldürteyim, onlar benim kardeşim. Yok, dinlemiyor. Padişah getirin diyor şehzadeleri, mecburen getirtiyor. Şehzadeler geliyor. Şehzade Beyazıt, Şehzade Süleyman, Kasım, İbrahim. Şehzade Süleyman'la Beyazıt öne çıkmışlar. Öne çıkıp demişler ki bre Allah'tan korkmaz, padişahtan utanmaz, kuldan utanmaz adamlar. Bizden ne istersiniz? Bizim yerimiz sağlamdır, iyidir. Sizin himayeniz bize gerekmez. Bize dokunmayın, bizi işlerinize alet etmeyin demişler. Bunun üstüne bu zorbalar hala tatmin olmuyorlar. Bizim padişaha güvenimiz yoktur. Bu padişah şehzadeleri öldürtür. Biz kefil isteriz diyorlar. Edepsizliği görüyor musunuz? Padişaha karşı kefil istiyorlar. Oradaki devlet adamları kefil olmak istiyor. Yok, sizin kefilliğinizi saymayız, kabul etmeyiz. Topal Recep Paşa o zaman çıkıyor öne. Bir de Şeyhülislam Ahizade Efendi çıkıyor öne. Biz kefiliz şehzadelerin hayatına deyince 4. Murad'ın orada aklında kalıyor. Tamam. Bunların kefilliğini kabul ettiklerine göre bunların güvendikleri adam, işleri çevirtiren adam bu ikisi. Orada aklına yazmış. Tabi bu arada 4. Murat gelmiş 18-19 yaşına. Bu esnada tabi kendini geliştiriyor. Şimdi buraya kadar Topal Recep Paşa'nın yaptıkları alttan alttan arkadan iş çevirmekti. Padişah Topal Recep Paşa'dan ilk başlarda şüphelenmiyordu. Sonradan sonraya artık iş aşikarane bir şekilde Topal Recep Paşa'nın altından çıktı anlaşılınca Topal Recep Paşa da durumun farkında, anlıyor artık, padişah kendisini anladı. Tam bir isyan, padişahı devirmek, yerine diğer şehzadeyi geçirtmek için bir isyan hazırlığına girişiyor. Yeniçeri ağasıyla konuşuyor falan. Yeniçeri ağası da o zaman Köse Mehmet Paşa diye bir ağa. O da padişaha tam bağlı. Bu isyan haberini hemen padişaha bildiriyor. 4. Murad'ın istihbarat ağı da çok sağlamdır. Daha isyan başlamadan 4. Murat bertaraf ediyor. Hemen çağırttırıyor Topal Recep Paşa'yı yanına. Topal Recep Paşa tabii yanında 8-10 tane de zorba sipahiyle saraya kadar geliyor. Hani bir nevi şey gibi, güç göstergesi gibi. Saraya geliyor, padişahın huzuruna girer girmez bakın 4. Murat unutmamış. Hemen başlıyor. Gel bre Topal zorbabaşı gel diyor. Abdest al kafir diyor. Vurun şunun boynunu diyor. Hemen vurdurtuyor boynunu. Aman padişahım etmeyin yapmayın, hiç dinlemiyor. Hemen vurdurduğu kafasını zorbaların önüne attırıyor 4. Murat. Bu ilk gözdağı. Artık ipleri elime alacağım demenin bir şekli. Aradan birkaç ay geçer geçmez hemen bir Sinan Paşa Köşkü'nde yine sarayda bir ayak divanı tertip ediyor padişah. O güne kadar padişahı çağırıyorlardı ayak divanına. O günden sonra 4. Murat dedi gelin bakayım. Ulema, Yeniçeri, sipahi kim varsa hatta halktan herkesi çağırmış 4. Murat ayak divanına. Şimdi bir ayet vardır. Allah'a, peygambere ve sizden olan ulul emre itaat ediniz diye. Önce o ayeti okuyor divana başlar başlamaz. Sonra bir hadis vardır. Eğer sizin başınıza bir Habeşi köle bile emir tayin edilirse ona uyun diye bir hadis vardır Peygamber Efendimizin. Sonra da onu söylüyor. Sonra bunu söyleyip burada şey demek istiyor yani.
Yani siz inanan değil misiniz? Siz Müslüman değil misiniz? Yoksa ben mi Müslüman değilim? Benim mi bir yanlışım var? Neden bana itaat etmiyorsunuz demek istiyor burada. Sonra tabii Yeniçeriler falan hemen biz padişaha itaat üzereyiz deyince o halde diyor içinizdeki zorbaları himaye etmekten vazgeçeceksiniz. Siz diyor bu zorbaları himayeden vazgeçeceksiniz ki diyor padişahınız da diyor bu devleti uğradığı zaaflardan, sıkıntılardan kurtarabilsin diyor. Bunun üstüne tabii bu arada bu ayak divandan önce Yeniçerilerle anlaşmış 4. Murat. Yani onların önce bir sözünü almış zaten. Onları arkasına almış. Burada esas mesele sipahiler. Zorbalık yapanlar vesaire yapanlar hep sipahiler. Yeniçeriler de kalabalık. Hatta Sinan Paşa Köşkü'nün etrafında Yeniçeriler sarmış. Ola ki sipahiler herhangi bir kışkırtma, ayaklanma bir şey olursa direkt bastıracak 4. Murat. Yeniçeriler hemen diyor ki biz padişahın kullarıyız. Zorbaları himaye etmeyiz. Düşmanı bizim de düşmanımız, dostu bizim dostumuzdur diyorlar. 4. Murat bunun üstüne sipahilere dönüyor, diyor ki bre ey kavim, siz ne acayip mahluksunuz. Sizin fesadınızdan saltanat ve devlet zaafa uğradı. Söz ve nasihat kâr etmeyip fitneden el çekmezsiniz. Bugün padişah kuluyuz, emrine mutiyiz diyorsunuz. Ekser vakitlerde padişah kanun ve sözünü ve şeriat hükmünü dinlemek istemiyorsunuz. Bütün memuriyetler elinize geçmişken hala doymak bilmiyorsunuz. Sıralarınız serkeş ve eşkıyayla dolmuş. Mülki harap, halkı payimal ediyorsunuz. Her biriniz 40 bin adamsınız. Her biriniz bir memuriyete sahip çıkmak istiyorsunuz. Yalnız memuriyet 40 bin değildir, 500'dür. Sizlerin zulmünden halk evlerini terk etti. Halk olmayınca hazine nereden bulunur? Akçe olmayınca vaktin çarkı nereden döner? Bu şekilde sipahileri ağır bir şekilde tenkit ederek konuşur. Tabi sipahiler orada homurdanmaya başlıyorlar. Tabi Yeniçerilerin gücünü ve desteğini arkasına alan 4. Murat sözünü budaktan esirgemiyor. Bunun sonrasında Yeniçeriler hemen diyor ki biz padişahımızın kullarıyız. Ne derse o olur. Biz onun emri üstüneyiz deyince sipahiler bu sefer mecbur kalıyorlar. Bakıyorlar Yeniçeriler söz veriyorlar, şey yapıyorlar. Bu sefer mecburen sipahiler de tamam diyorlar. Biz de emir üzereyiz. Biz de isyankar değiliz, asi değiliz diyorlar. Bunun üstüne 4. Murat diyor ki yetmez. Kur'an'a el basacaksınız. Getirin mushafı. Kur'an getiriliyor. Vallahi mi, billahi mi, tallahi mi diye arka arkaya yeminler ediliyor. 4. Murat diyor ki yetmez. Zaptı rapt altına alacağız. Yazacağız. Herkes yazıyor. Altına imzalar atılıyor. Diyor ki yetmez. Şeyhülislam onaylayacak. Şeyhülislam imzasını atıyor. Vezirlerden Hüseyin Paşa imzasını atıyor. Diğer veziri Bayram Paşa da imzasını atıyor. Bu kağıdı eline alıyor. Yani bunun ucunda dinden çıkmak da var. Bu adamlar Müslümanlık bilen adamlar sonuçta. Vallahi mi, billahi mi, tallahi mi? Bu şekilde Yeniçeri'ye ve Sipahi'ye bir düzen getirmiş oluyor 4. Murat. Bu dediğimiz hadise 1632 yılında yaşanıyor. Sinan Paşa mütabakatı da deniliyor bu hadiseye. Bu şekilde 4. Murat 20 yaşında devletin iplerini tamamen eline almış oluyor.